Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik yeni yılın ilk ayı Ocak ayına ve burcumuz Yay. Evet sevgili dostlar, yeni yıl hepinize sağlık, huzur, bolluk, mutluluk getirsin. Tüm dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Ve dostlarım, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, bir de zil butonunu aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz canlarım. Evet, bakalım sevgili yaylar, ne yaşayacaksınız? İlk kart kılıçların altılısı, bir yol görünüyor sevgili dostlar. Nereye gidiyorsunuz? Hadi bakalım. Ev mi değiştireceksiniz? Şehir mi değiştireceksiniz? Yolculuk, tatile mi gideceksiniz? Bir yolculuk var. Belki uzaklardan birileri mi gelecek? Ve yatak kartı çıktı. Büyük ihtimal tatile gideceksiniz. Hadi bakalım. Kılıçların dörtlüsü size diyor ki sağlığınıza dikkat edin. Biraz mola verin, ara verin, tatil yapın diyor. Stresten uzak durun. Yani bir değişim var, bir yolculuk var ama endişe de var. Kılıçların dokuzlusu, hep kılıç kartları. Ne oluyor yaylar? Endişeler var, gereksiz endişeler, kaygılar, korkular, gözyaşları, gereksiz diyor. Uykusuz geceler. Gereksiz yere kendinizi yoruyorsunuz, üzüyorsunuz. Hiç gerek yok bunlara diyor. Sadece ulaşmayı arzuladığın sonuca odaklan. Ve oturmuş düşünüyorsun kara kara. Aslında duygusal bir insansın, merhametlisin. E, niyetin üzerine düşünüyorsun. Olur mu, olmaz mı? Bu yolculuk, iş, ilişki, kariyer, e, sağlık, eğitimle alakalı olabilir. E, ya çok bekledin, bu yüzden huzursuzlanıyorsun. Ya sağlıkla ilgili bir konu var. E, oturmuş düşünüyorsun.
Ve diyor ki çok iyi bir görüşme olacak. Yapacağın görüşme e, mesele hallolacak. Karşı taraf seni çok iyi karşılayacak. Bekarsan aniden biriyle karşılaşabilirsin. Ruh eşin olabilir. E, değilse iş görüşmesi, ilişki, kariyer, e, iş ya da kariyer görüşmesi olabilir. İyi geçecek. Ve bir konuşma. Kılıçların prensi, bir şeylere sinirleniyorsun. Sert bir konuşma bulutları dağıtacak. Bakın bir haber de gelebilir. Bir iş haberi de gelebilir. Bir teklif de alabilirsin. Ama kafa çok karışık. Değneklerin beşlisinde. Diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, başkalarının sıkıntılarından uzak dur. Kendine ve başkalarına karşı da sabırlı ol. Bak, niyetin mucizevi olarak gerçekleşiyor. İlişki de olsa, iş de olsa, kariyer de olsa, eğitim de olsa mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. Hiç beklemediğim bir anda ve çok da çabuk, ateş enerjisinde. Ama sizler biraz yapı olarak inatçısınız. Güvenliğinize düşkünsünüz. Dediğim dediksiniz. Ya hayatınızda istikrar, düzen istiyorsunuz. Belki bir yerde yönetici olmak istiyorsun, kariyer yapmak istiyorsun. Belki kendi işini kurmak istiyorsun. Söz sahibi olmak istiyorsun. Düşünüyorsun. Ve değnek kralı. Evet, bir görüşme yapacaksın. Belki kendi işini kuracaksın. Bir görüşme var. Bu görüşme mutlaka e, olumlu geçecek. Anlaşma sağlanacak. İş kurmak isteyenler, ilişki de olsa e, iyi bir ilişki görünüyor. Ve haberler var. Bu haberler uzaktan gelebilir. Uzaktan yolcularınız da gelebilir. E, değneklerin üçlüsü. Haberler geliyor. Belki uzaktan misafirleriniz gelecek. Beklediğiniz haberler var çünkü gelmesini istediğiniz insanlar da olabilir uzaktan. E, tılsımların yedilisi, ağır giden bir mesele var. Ya da paranız yetmiyor. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki tatile gitmek istiyorsunuz. Belki paranız az geliyor. Bir hastalığınız var, tedavi olamıyorsunuz. Ama sürpriz gelişme olacak diyor.
Ya da beklediğiniz bir para var, sürpriz bir şekilde gelecek. Ve kupa kraliçesi, şu ara rüyalar görüyorsunuz, belki anlamlandıramıyorsunuz. E, hayallerinizle alakalı e, endişe taşıyorsunuz. Ama bu gördüğünüz rüyalar ya da kurduğunuz hayallerle alakalı rüyalar, bunlar size e, haberci rüyalar. İşaretler var, e, tekrarlanan harfler, rakamlar, nesneler, hayvanlar. Bunlar size ilahiden gönderilen işaretler. Bunları araştırın Google'dan, mutlaka anlamı var. Ve korkularınız, endişeleriniz var. Burada değneklerin dokuzlusu. Geçmişte yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum diyorsun ve savunmaya geçmişsin. Diyor ki geçmişte yaşadığın hiçbir şeyi yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya geçmeye gerek yok. Bu kadar düşünmeye gerek yok. Endişe yapma diyor, biraz topraklan. Ve kılıçların yedilisi, birilerinden mi kaçmak istiyorsun? Bir yerlere mi gitmek istiyorsun? Hani bir ilişkiden, bir işten, kariyerden gitmeyi düşünebilirsin ya da bir görüşmen var. Bu görüşmeyi yapmak istemiyorsun. Yer değiştirmek istiyorsun belki de ama biriyle karşılaşacaksın. Yapacağın görüşme olumlu olacak her ne olursa olsun. Değişim var. Belki gidi, git, e, değişiklik taşınabilirsin. Çünkü burada da bir e, gidiş var. Kupaların sekizlisi. E, olduğun yerden pek memnun değilsin. Her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorsun. İşte ev değiştirebilirsin. Şehir değiştirebilirsin. Mahalleni değiştirebilirsin. Ya da bilinç olarak da değişiyorsun. İşini de değiştirebilirsin. Bir ayrılık da yaşayabilirsin. <clears throat> Ve evet, şu ara çok fazla sinirleniyorsun. Sakin ol sevgili yay. Bu ne sinir, bu ne stres. <clears throat> Kırıp geçiriyorsun ortalığı. Ani sinir patlamaları, kavgalar, tartışmalar, hızlı gelişmeler. Sakin ol. Evet, bir mucizeyle hayatın değişiyor. Kader çarkın o mucizenin geldiğini söylüyor. Artık zamanı gelmiş. Değişim geliyor sevgili yay. Değişim. Kaderin değişiyor.
Bundan sonra her şey çok daha güzel olacak ve hızlı olacak. Hızlı gelişmeler var. Sinire, strese, kavgaya dikkat et. Evet, çok fazla stres var. Değnek şövalyesi. Bir şeylere çok kızıyorsun, çok söyleniyorsun. Bu birisi de olabilir. Ee, hani iş yerinde yönetici de olabilir. Senden büyük birileri de olabilir. Ama sabır, sabır, sabır. Evet, tılsım kralı. Ee, <clears throat> İş mi kurmak istiyorsun? Mülk mü almak istiyorsun? Ee, tılsım kralı, para sahibi olmak istiyorsun. Bir şeyleri garantide istiyorsun. Bu iş de olabilir. Tabii ilişki de olabilir, kariyer de olabilir. Belki de yatırım yapmak istiyorsun. Yapacaksın. Güçlü bir konuma geleceksin. Bir de e, tılsım kralı kıskançlık da olabilir. Kıskananlar olabilir etrafında. Dikkatli ol. Çok aşırı stres var sevgili yay. Sizler zaten sabırsız, ani parlayan insanlarsınız. Dikkat edin. Hiç gerek yok. E, mucizeler çok iyi. Çok güzel bir mucize seni bekliyor. Kafanı karıştırma. Ve sanat demiş. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Ya. O zaman sinir, stres kalmayacak sevgili dostlar. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.